Bu sarsıcı gelişme sonrasında bir şeyler hissetmeliydim ama başaramıyordum. Buzlu bir suya elini sokmak gibiydi. Acı eşiği aşıldığında geriye kalan bir uyuşukluktu sadece. Gel.
Azem, ne oldu? Niye buradasın? Ne güzel eğleniyoruz aşağıda.
Hiç gelirim ya, sen git. Şey yok.
Ne oldu? Bir şey mi dediler? Ne dediler?
Yok.
Üzmüşler seni. Belli bir şey yani. Allah'ım ya. Kimse kendisine şey yapmıyor. Herkes başkasına şey yapıyor yani. He, siz şahanesiniz, bir biz şeyiz yani. Allah'ım ya.
Dilber.
Söyle canım.
Çok sevindim. Senin için.
Hala inanamıyorum Azem.
İnan, inan. Bitti artık.
Ya sonra?